Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Hüseyin, bugün sizinle birlikte PES oynayacağız. PES'te değişik değişik goller atacağız işte. Takımım çok kötü olduğu için, öyle bir kötü ki yani. Maç yapmayacağım. Deneme maçını yapacağım. Oradan maç yaparsam hep yenilirim zaten. Şöyle. Öyle bir değişmiş ki takımım. Yani şu STP'leri değiştirsem de aynı olur. Ben değiştirdim. Mesela şu dostları değiştirdik. Bunları değiştirsek bile artıyor yani. Şunları değiştirsek. Şunları değiştirsek oluyor. Mesela Ronaldo'yu buraya koysam. Buraya koysam aynı kalır tabii, burada duracak. Neymar'ı mesela buraya koysam azalır. Buraya koysam aynı kalır. Neyse, maça geçelim. Maça geçelim. Evet. Videoyu like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videoyu sizden 15 milyar like. 5 like. Polonya ile kapışacağız. Bruno Fernandes, Cristiano Ronaldo. Evet, hemen maça geçiyoruz.
Hello everybody and welcome to today's match.
Ha tamam. Şimdi maça geldik. Yanlışlıkla ses kayıt ettim. O yüzden. Sesim gelmedi orada. Evet. Maçı geçtik. Ronaldo, Bruno Fernandes. Bruno Fernandes verdi. Pasını verdi Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Nereye gitti top? Ha. Joao Felix verdi. Cristiano Ronaldo. Gol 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 gol. Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo, Polonya'yı da yeniyoruz. Evet, güzel bir gol attık. Allah. O nasıl isim aga? Bruno, Bernardo Silva. Bernardo Silva. Alamıyor ki çocuk ya. Hiç topu. Gol değil hocam. Yani saygı. Biz sizden büyüğüz. Ronaldo pasını verdi. Bruno Fernandes topa yetiştirdi.
Bunların tüm harfleri niye sessiz? Ben onu anlamadım yani. Çok değişik adları var. Just, Just diye isim mi olur? Bernardo Silva, Cristiano Ronaldo, Bruno Fernandes. Bruno Fernandes ortasını açtı. Cristiano Ronaldo topa vuramıyor. Hadi. Bernardo Silva topu alamadı. Evet. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo verdi. Bruno. Bruno pasını verdi. Chris. Otovi. İkinci gol. İkinci gol. İkinci gol. İkinci gol. İkinci golü de iyi attık. <laughs> Ve krava çıkalım çıkalım çıkalım. Ronaldo, Bernardo Silva. Fernandes topu izliyor. Fol değil ya. Fol değil. Fol değil. Evet. Kivi or herhalde. Kivi Bernardo Silva. Bernardo Silva ne alaka? Bernardo Silva. Cristiano, Cristiano, Cristiano kaç kişinin arasına geçti? Bruno ortasını açtı Ronaldo. Ronaldo at. O Ronaldo değil. <laughs> Gol de olmadı. Ama iyi ortaydı tabii, orada topu bir yetişse aslında gol olurdu. Tabii bizim eziyetler yetişemedi. Lık, lık. Kas. Kas mı? Sen kaslısın, o yüzden senin adın Kas. <coughs> Ruben Neves, Bernardo Silva, Bruno Fernandes, Cristiano Ronaldo, Joao Felix, Cristiano Ronaldo, Cristiano. <clears throat> Gol olmadı. Bagaj kullanıyoruz. Evet. Pas atacağım. Cristiano pasını verdi.
Pasını verdi. Glik, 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 glik. Foul değil. Devam. Foul değil. Kas, kas, kastan aldık. Aito, Joao Felix, Cristiano Ronaldo. Hocam durdurma. Hocam durdurma. Hocam ya. Niye durduruyorsunuz ya? Daha 50. dakika durdu. Daha 1. dakika durduruyorsunuz ya. Oy. O sidin ting tang tong tong. Bunu rovaşata yapsana be. Burada tabii işte böyle. Ben Neves, <clears throat> Davito, Joao Felix, Cristiano Ronaldo, Kas, Selik, Danilo topun başı. Danilo, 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 Desta. Kaleci, Diego Costa, Joao Felix, Cristiano. Bak orada pasını verseydi aslında <coughs> gol atardık. Ya ama nasıl bir şey bu ya? Nasıl bir şey hocam? Aa, böyle bir şey olmaz. Allah Allah. Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Bernardo Silva, Cristiano Ronaldo ona ya Bruno Fernandes'e pas verecek. Ya o nasıl pas ya? Sen kaleciye mi pas veriyorsun oğlum ya? Güzel falso vurmayı bilmiyorsunuz daha ya. Daha falso vurmayı bilmiyorlar ya. Ben bile daha güzel falso vuruyorum. Orta. Ya senin ben ortana ya. Ortana senin ya. Gören diyecek şut çekiyor. Allah Allah. Çık. Cristiano Ronaldo, Bruno Fernandes. Of, bayağı yerden bir şut.
Yerden şutlar bayağı güzel. Hem de uzaktan yerden şutlar. Bir de gol olunca mükemmel. Pas. Joao Felix. Felix'in ortaları çok kötü. Felix'in ortalarını hiç sevmiyorum ben. Bruno Fernandes. Uy, rovaşata çekecekti adam be. Kaleciler vurduğunda top havada süzülüyor bildiğin. Bernardo Silva. Cristiano Bruno. Verdiği pasını Bruno. Bruno Fernandes. Golü de böyle atarız. O sakin sakin. Sakinleş diyor be. Oha Ronaldo ya. Oha sana ya. Yemin ederim ya. Topu alacağın yerde alamıyorsun yani. En basit şeylerde alamıyorsun. En zor şeylerde alıyorsun. Yemin ederim ya. En basit şeyleri yapamıyorsun. En zor şeyleri yapabiliyorsun. Ben bile orada topu ağlardım adamdan ya. Neyse gol at. Normalde iyisin. Buraya gelince çok kötü oyna tabii.
Baba, iyi misiniz?
İkinci maçı da yapalım. Ben Portekiz'im.
Canınızı sıktı bu adam sizin.
Arjantin mi Brezilya mı?
Evladım yaşında adamın
Ona kadar bir dur bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Arjantinli.
Oyun
Ama siz olmalısın. Power.
Şu yaşta bana bunu yaşattınız ya.
Hadi. Hadi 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 hadi. Cristiano Ronaldo, Tivo. Cristiano, Bruno Fernandes, Bruno Fernandes, Silva, Cristiano, Cristiano. Golümü de attım. Attık golü.
Bana nasıl yalan söylersiniz?
Golümüzü de attık. Dur pozisyon. Pozisyonu izleyeceğim. Bakalım nasıl. Uy, tersten birazcık ters dönmüş. Cristiano, Bruno Fernandes. Bruno Fernandes, Bruno Fernandes, Cristiano, Cristiano, João Felix, João Felix. Orta açamadı. Senin şutuna da, mutuna da, dutuna da, kutuna da. Pas, bak, o nasıl pas ya? O nasıl pastı o? O nasıl pastı aga? O nasıl pastı ya? Bu niye ikide bir etrafa gidiyor? Ben onu anlamadım. Evet.
Kes sesini.
Evet. De Paul. Otivo. Bernardo Silva. João Felix. Ya o gol olsa yemin ederim öyle bir şaşırırım ki. Hayır, oraya pas verme. Gel gel gel. Lautaro Martinez. Gömez. Senin kafanı kırarım ha. Bruno Fernandes. Çıkmadı. Çıkmadı. Lionel Messi. João Felix. Cristiano. Otivo. Cristiano Ronaldo. Pasını veremedi be. Romero. Romario. Bruno Fernandes. Cristiano Ronaldo. Otamendi. Otamendi. Tagliafico. Christian. Ding ding dang dang dang. Çıkmıyor hocam ya. Çıkmadı ya. Çıkmadı. Ver pasını. Ver pasını Ronaldo.
Chris attı be. Ronaldo attı be. Ronaldo attı be. Ronaldo.
Kadir bana İbo'yu
O nasıl hareket lan? He.
İbo'yu getir dedim.
Çimi niye çıkartıyorsun? Çimden neyse.
Haberi geldi, izin verdim ha.
Yeniyoruz aga, sizi yeniyoruz.
Tedbir
Ronaldo 90'ların kralı.
Neler neler olmuş, tıkamışsın kulağını.
Ve ara olmadan 3 gol attık. Bir kere ben ara olmadan 4 gol mü ne atmıştım. Adamlar öyle bir şaşkındı ki. Bruno Fernandes. Top. Ver lan o topu. Sen bir daha şut çekme kanka. Tamam. Sen pas ver, tamam mı? Sen şut çekme. Sen bir daha çekme. Tamam. Sen sadece pas olarak oyna. Ortada açma. Tamam. Nasıl hiç güzel oynayamıyor? Ne olsun? Kapak olsun. Evet. Romario'dan aldık orada. Ronaldo oradan bir geçirdi. Cristiano be. Ümidi Zibabo. Oha ya. Bak Ronaldo iyi, tamam mı? Oyunda iyi. Bazenleri en, en basit şeylerde yapamıyor. Yemin ederim bazen en basit şeyde yapamıyor ya. Zor şeyleri başardı, basit şeyleri başaramıyor ya. Basit şeyleri dedem bile yapar ya. Allah Allah. Kaleye bulaştı. Hani bu da kız olmayan kişilere bile saygısızlık yapıyor değil mi anne?
Ne haber var mı? Rica etsem bir bakar mısınız? Abidin anlat burada yabancı yok. Polisler gelmiş de kapıya.
Ne?
Benim için. Anlatsana oğlum ne oldu işte.
Ay.
Burada başka fotoğrafları da var.
Aa, videoda olduğumuzu unuttum ya.
Ferit
Buradan bir şut.
Nasıl yani?
Biz buluşmaya gittiğimizde İtalyan
Uy, Rovaşata. Rovaşata'ya gel.
adam da Ferit'in nasıl tepki vereceğini
Cristiano Ronaldo be.
uzaktan birilerine fotoğraflarını çevirmiş.
Yemin ediyorum dayanamıyorum ben artık.
Ronaldo'nun Rovaşata golü çok iyiydi.
Ne işe yarıyorsun bu evde? Heh? Senin işin
Pasını ver.
Yani ben tutamıyorum.
Yani.
Her şey bir yarım dedim abi.
Ronaldo tüm golleri Ronaldo mu attı bu arada? 4 golü de o atmış. 5.
Susacak mısınız artık? Tamam sen git karakola ifadeni ver. Bak emniyete şikayetçi olacak çünkü
Günün golleri 4. Aslında 5-0. Arjantin'i biz hiç oynatmadık ki aga.
Ben yeni bir hayata başlamaya karar verdim.
Aa, sen şut çekmeyecektin ya.
Gidiyorum.
Sen şut çekmeyecektin. Yanlışlıkla oldu. Bak bir daha çekme, tamam mı? Yanlışlıkla elim çarptı. Pas verecektin orada aslında.
Bir kariyer kuracağım.
Yani attın da gol olmadı işte ya.
Nereden çıktı şimdi? Ne demek?
Bin kere şut çektim, hiçbiri gol olmadı.
İşte neden?
Ronaldo bile oradan gol atar ya.
Ne diyorsun ne Nereden çıktı?
Attı da. Attı da.
Benden çıktı haberi. Gideceğim oraya.
Attı da.
Ne kadar yapabilirsem artık. Bilmiyorum.
Ne? Çok
Aynur.
basit şeyi yapalım.
Gidip saç ektin mi?
Susun. Susun. Cristiano Ronaldo, Bernardo Silva, Lautaro Martinez, Bernardo Silva, Cristiano Ronaldo. Joao Felix, Joao Felix verdi Otivo. Otivo verdi Joao Felix. Molina, Martinez, Paredes. Ne oldu ya? Allah.
10 euro.
Aga. Ne zaman maç bitecek? 82 şarjım yeter inşallah. Ronaldo. Abi işte çekemiyor en güzel yerden. Oti.
Kazım abi uyanırsa hepimizi konuşur valla. Yapacağım yaptı zaten. Sen sus.
Yeter yeter şarjım.
Çok merak ediyorum Ferit'i. Hastalığı da var biliyorsun.
Of.
Bunca şey oldu. Sen hala kocamı sordun.
Ya. Of. Bagaj kullanacaktık hocam ya. Bagajı bari kullandırın. Bari bagajı kullandırın ya. Neyse, neyse arkadaşlar, burada videonun sonuna gelelim. Ve bay bay. Bir daha görüşmek üzere.